on sekiz Mart iki bin yirmi altıda Çanakkale Zaferi gününde suyun altına girip yaklaşık otuz altı saat kalmayı planlıyoruz. Ve bu, e, süreçte de on beş derecenin altındaki bir su sıcaklığında bu denemeyi gerçekleştireceğiz. E, Guinness Dünya Rekoru denemesi olacak bu. Suyun altından hiç çıkmadan otuz altı saat boyunca suyumuzu içeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz, uykumuzu uyuyacağız. Ve otuz altı saat suyun altında kaldıktan sonra dünya rekorunu kırıp ülkemize armağan edeceğiz. E, suyun altındaki hiçbir canlı karada belli bir süreden daha fazla yaşayamıyor. Aynı şekilde karadaki hiçbir canlı da suyun altında belli bir süreden daha fazla yaşayamıyor. Peki karadaki bir canlı suyun altında en fazla ne kadar yaşayabilir? Bu soruyu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İlk bununla yola çıkıp suyun altında en uzun süre yaşayan insan olmayı hedefledim. Ondan sonra bu alanda farklı farklı rekor, e, denemeleri var. En uzun süre kapalı konforlu ortamda, en uzun süre denizde, en uzun süre tatlı suda yani bir gölde ve en uzun süre denizde soğuk suda yani on beş derecenin altı su sıcaklığında. Biz sırasıyla her bir dünya rekorunu deneyip umarım kırıp ülkemize armağan edeceğiz. Bunlardan en zoru olan soğuk su rekor denemesini ilk gerçekleştirmeyi hedefledik. Çünkü burada on beş derecenin altında olması sebebiyle hipotermiye yakalanma durumu biraz söz konusu. Biraz hipotermiyle de mücadele ediyor olacağız. Ee, Allah'ın izniyle biz suya girip otuz altı saat sonra sudan çıkıp bu rekoru kırıp Çanakkale'ye hem on sekiz Mart'ta on sekiz Mart Zaferi gününde bir zafer daha armağan edip hem de ülkemizin adını bir kez daha uluslararası medyada duyurarak bu rekor denemesini gerçekleştirmeyi istiyoruz. Çalışmalarım aslında şu an yeni başlamadı. iki bin on beşten bu yana ben mont giymiyorum. Şu an Çanakkale'de de serin bir hava var. iki bin on beşten bu yana sürekli o soğuğa karşı bir mücadele içerisindeyim. Kışın arkadaşlarla bir yere giderken herkes kafayı yedin moduyla bakıyor. Ama bunun durumu biz hep bu rekora hazırlanma süreciyleydi. Şimdi de ekibimle beraber her gün suda uzun süre dalışlar gerçekleştirip mümkün olduğunca o soğuğa karşı direncimizi kazandıracak dalışlar yapıyoruz. Bunun haricinde ev ortamında, e, küvette buz doldurarak, buzun içerisinde kalarak sürelerimizi arttırıyoruz. Ve buradaki hep hedefimiz o soğuğa karşı direnci arttırmak. otuz altı saat biz kalacağımıza inanıyoruz. Mesele burada o soğuğa karşı mücadeleyi doğru bir şekilde yönetmek. Ben ilk dalışımı, e, Saros Körfezi'nde gerçekleştirdim. Saros Körfezi de Çanakkale'de bulunuyor. E, Buraya ilk girdiğimde şunu hissettim. Ben yeni doğmuş bir bebek gibiydim suyun altına girdiğimde ve her girdiğimde bu devam etti. Ee, ne yazık ki günümüzde bir müsilaj sorunu var. Bu müsilaj sorunu da Marmara'dan, Çanakkale Boğazı'ndan çıkıp Saros Körfezi'ne doğru özellikle Lodos batı rüzgarı estiğinde bu müsilaj da Saros Körfezi'ne dolmakta. Eğer biz bu müsilaja bir çözüm üretmezsek Saros Körfezi gitgide ölmeye mahkum olacak. Aşağıdaki canlılar, suyun altındaki biyo yapı çeşitliliği, bunların hepsi biz suyun altına girdiğimizde tahribatı görüyoruz. Evet, şu an yüzeyde hiçbir şey görünmüyor. Ama altına girdiğimizde bu tahribat ne yazık ki gözüküyor. Özellikle e, Mart, Nisan, Mayıs aylarında çok yoğun bir şekilde bu gözükmekte. Sıcakladığında bu daha da çözülüyor. Biz bir yandan Çanakkale'deki o on sekiz Mart'taki getirilmiş olan o zaferdeki verilen mücadeleyi suyun altında da verip, bakın aslında burada da bu sorun var. Bu müsilaja bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Biz mücadele ederek sadece savaş zamanları değil, artık zaten e, mücadeleler uluslararası bu tarz branşlar ile gerçekleşiyor. Biz buradaki e, bir başarımızı elde edersek inşallah onu da Saros Körfezi'ni koruma amacıyla, bunu duyurma amacıyla bunu yapacağız. Bir nebze de olsa e, buradaki müsilaj sorununa çözüm üretmeyi de istiyoruz.